Farkındalık ve stres arasındaki ilişkiyi bulabilirsek, can sıkıntısıyla gelen garip huzursuzluğa da bir çözüm bulabiliriz sanırım. Gün içinde maruz kaldığımız olumsuz her ne varsa, olay, durum, davranış, söz ve buna bağlı çağrışımlar, uyaranlar, algısal tutumlar, tüm bunların karşısında bilinçli bir tavır oluşturarak stresi en aza indirebiliriz. Farkındalık hali yaşanan negatif kusurun çözümünü desteklediği gibi, hiçbir şey yapılamayacaksa kabullenmeyi de artıran önemli bir bilişsel süreçtir. Haliyle stresi de azaltan, hatta belki de yok eden önemli bir düşünsel davranış kalıbıdır. Çoğumuzun yaşadığı ortada bir neden yokken başlayan can sıkıntısını da yaşanan ve farkında olunmayan durumların yarattığı stresle ilişkilendirebiliriz. Can sıkıntısı bu konuya dair düşünce üreten insanlarca şu minvalde açıklanır. Bireyin içinde bulunduğu ve alışık olduğu düşünce ve davranış kalıplarının artık eskisi gibi işe yaramadığı ve değişmesi gerektiği fikrinin baskın bir şekilde ortaya çıkması. O halde yaşanan bu can sıkıntısının yarattığı baskının oluşturduğu bir de stres olmalı, öyle değil mi? Eğer ki can sıkıntısı halinin sebebini bu şekilde düşünebilirsek, yani asıl sebebin farkına varabilirsek, zihnimiz bize en kestirme yoldan çözüm yolları önermeye başlayacaktır. Takdir edersiniz ki çözümün başladığı yerde odak noktası da değişir. Hani şu Konfüçyüs'ün meşhur sözünü hatırlarsınız. Baktığın şey değişmiyorsa bakış açını değiştir diyen. İşte bu meditatif değiş bize farkında bir zihnin yapılabileceği en uygun çözüm sürecinin anahtarını verir. Stres günümüzde en kötü bir şey olarak tanımlanan, çağın vebası olarak görülen ve neredeyse tüm hastalıkların kökeninde bulunan habis bir düşman gibi anılmaktadır. Oysa stresten çok o strese neden olan faktörlerin varlığı daha fazla önemlidir. Neticede kökeni bilinmeyen strestir asıl bizi rahatsız eden. Konunun başında da anlatmaya çalıştığım gibi kökleri belli bir stres kaynağının bırakın bizi hasta etmesini, tam tersi bizi iyileştirmek için bir fırsat olduğu düşünülmeli. Şöyle bir düşünün. Eski çağlarda sık ağaçların ve vahşi yırtıcıların arasında bir hayat yaşıyorsunuz. Söyler misiniz bana, böyle bir ortamda yaşamaya çalışırken hangi hormon sizi bu tehlikelerden korumak için uyarır? Ya sonrasında aynı sorunlarla ve aynı şekilde stres yaşatan durumlarla karşılaşmamanız için hangi beceriniz sizi hayatta tutabilir? Stres hormonu ya da diğer ismiyle kortizol, yaşanılabilecek tehlikeli durumlardan daha hızlı kaçabilmek veya kendimizi bu tehlikelere karşı savunabilmek için gerekli gücü ilgili organlara ve kaslara haber vermeye yarayan gizli bir süper iksire benzer.
Savaş ya da kaç hormonu bile diyebiliriz hatta buna. Dışarıdan gelen bir sürü veriyi işleyerek bize en gerekli ve geçer seçimi yaptıran zihnimiz sayesinde farkındalığımız artar ve bir daha böylesi hadiselerle karşı karşıya kaldığımızda neler yapmamız gerektiğini bizler öğrenene kadar dikte eder. Tabi böylece öğrenilmiş iyi alışkanlıklar merkezine de kaydını yapmış oluruz. Konuya bir de şu açıdan bakalım isterim. Yaşanan olumsuz olayların veya içimizi daraltan ve bize can sıkıntısı hissi veren durumların zamanlaması da muğlaktır. Yani mutlak zaman anlayışına sahip biz insanların zamanda yaşadığı garip sapmalarından bahsediyorum. Zamanı kabaca geçmiş, şimdi, gelecek diye ayırdığımız günden bu yana bize stres yaşatan olayların başladığını da düşünebiliriz. Zira geçmiş ve gelecek aslında yakın şimdiden başkası olamaz diye düşünenlerdenim. Oysa geçmişe yüklenen anlamlar ya da gelecekte olası kaygı sebepleri yaşadığımız stresin asıl kaynağı gibi gözükmekte. Bunun yanında bir türlü becerilemeyen farkında olma hali ise şimdiki zamanın bir ürünü olmalı. Bu sebeple farkında bir zihin daima şimdinin çözümü üzerine odaklanır. Duygusal dengeyi hep bu şimdiki zamana uydurmaya çalışır. Daha önce paylaştığım podcastlerde şimdide kalma pratiklerini ve nasıl yapılabileceğini anlatmıştım. O yüzden aynı konuları burada tekrar tekrar anlatmak istemiyorum. Sadece şunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Şimdiki zaman kapsadığınız ve kapladığınız alan içerisinde duyduğunuz, gördüğünüz, dokunduğunuz, kokusunu hissettiğiniz şeylerin aynı zaman içerisinde kendinizle birlikte deneyimlenmesidir. Diğer zamanlar, yani geçmiş ve gelecek sizin bunları yapamadığınız, sadece zihinsel olarak duyumsadığınız anılardan veya planlardan ibarettir diyerek bu konuyu burada sonlandırayım. Stres faktörü ve sonrasında yaşanan gerginlik hali bir takım olumsuz reaksiyonlara neden olabilir. Bu reaksiyonları fark etmek olumsuz olayların daha iyi yönetilmesini sağlar. Böylece stres ve amilinin de azalmasına yardımcı olur. Yine stresli haldeyken verilen duygusal tepkilerin dengede olması oldukça önemlidir. Değil mi ki çoğu zaman yaşadığımız stres ortamından çok verilen tepkiler ve söylenen sözler hatırlanır. Bu bakımdan farkında bir zihin yapısı aynı zamanda gösterilecek tepkinin duygusal analizini de yaparak adeta öncesi sonrası diye gösterilen resimler gibi o anların fotoğrafını çekerek anlık değerlendirmelerde bulunabilir. Stresli bir vücutta rahat değildir tabii ki. Daha sinirli, gergin, tetikte. Farkındalık fizyolojik olarak da bizim daha rahat olmamızı sağlar. Özellikle fiziksel rahatlama yoğun stresli bir ortamda çok işe yarar diye düşünüyorum.
Son olarak can sıkıntısı hakkında da bir şeyler söyleyerek bu bölümü de sonlandırmak istiyorum. Daha önce de dediğim gibi can sıkıntısı mevcut halimizin, tavrımızın, düşünce kalıplarımızın artık eskisi gibi olmasını istemediğimiz vakitler ortaya çıkar. Tabii yaşanan bu karşıtlık bizde belli oranda strese sebep olur. Stresin birimi kaç olur onu bilemem ama yaşanan can sıkıntısının şiddeti ne kadarsa stresin birimi de o kadar fazla olacaktır sanırım. Farkındalığımız ne kadar artarsa stresle ve bu strese bağlı can sıkıntısıyla da baş etmemiz daha kolay olur kanaatindeyim. Son olarak şunu da belirtmeden geçmek istemem. Hani tüm hastalıkların kökeninde stres faktörü vardır diye bir inanışın olduğunu daha önce söylemiştim. Buna dair eğer ki aşırı stres yaşıyor ve bir türlü durumu kontrol altına alamıyorsak, öncelikle mutlaka yetkin bir kişiyle bu konuları konuşmamızı öneririm. Sonrasında hala çözüm bulamadığınızı düşünüyorsanız, profesyonel yardım almaktan asla çekinmeyin. İşte bu son bahsettiğim, yani çözüme bir türlü ulaşamayan, farkındalığını artıramayan kişiler için stres her hastalığın başıdır diyebiliriz. Başka bir podcast'te görüşmek üzere. Stresten uzak, farkında bir hayat yaşamanız dileğiyle. Sağlıcakla kalın.